Merhabalar, ben Doktor Emre Kıymık. Bugün size liposuction hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle liposuction nedir? Liposuction vücut şekillendirme ameliyatıdır. Ne şekilde ve nasıl yapılır? Liposuction'la vücutta bölgesel olarak yağlanma olan alanları, vücut hatlarını olması gereken ideal pozisyona getirebilmek için uygularız. Peki nasıl yapılır ve ne şekilde olur? Şöyle 4 ila 6 milimlik küçük bir kesi açarak bunları yerleştirdiğimiz, liposuction için yerleştirdiğimiz kanüllerimiz vardır. Bu açtığımız deliklerden o kanülleri yerleştirerek öncelikle yağı parçalarız. Daha sonrasında da bu parçaladığımız yağı dışarıya çekmeye çalışırız. Ameliyat süreci bu şekilde ilerler. Uygulanan vücut bölgesine veya birden fazla bölgeye yapmamıza göre cerrahi süresi değişkenlik gösterebilir. Küçük bölgelerde ortalama 1 saatlik cerrahi süresi yeterliyken daha büyük kombine bölgelerde çalıştıkça bu süre 3 saat 4 saat kadar uzun da sürebilir. Liposuction sonrası iz kalır mı? Liposuction sonrası yaklaşık az önce bahsettiğim gibi 4-6 milimlik o küçük kesiler açtığımız için sadece o kesilerin küçük, belli belirsiz uzun dönemde var olan izleri kalabilir. İz konusu kişiden kişiye göre çok değişkendir. Kimisinde varla yok belki hiç anlaşılmayacak kıvamdayken kimisinde birazcık daha belirgin olabilir. Bu önceden anlaşılabilen bir şey değildir.